Yeniden merhaba. Şimdi hepimizin gizliden gizliye çok sevdiği bir fonksiyona geldik. Modal'larla sağlanan criticism, yani eleştiri nasıl yapılır? Kabaca baktığımız zaman eğer eleştirimiz geçmiş zamanda yapılmış olması gereken bir işe dairse o zaman could, should, ought to have verb yapısını kullanıyoruz. Eğer şu ana dairse, şu anda yapıyor olman gerekir anlamında bir eleştirim varsa should, ought to be verbing yapılarını kullanıyoruz. Tabii ki öncelikle could have verb 3 abimizden başlayalım. Nedense hep aklıma I could diye birinin yapabilme ihtimali varken yapamadığı bir iş aklıma geliyor. Bu yapıyı gördüğümde belki saçma. Daha önce yapabilirdi, yapabilirdim, yapabilirdin özne göre anlamında eleştiri yöneltirken kullanıyorum. Başka bir kullanım yeri de geçmişte olması beklenirken gerçekleşmemiş eylemleri bildirmektir. Hemen bakalım örneklere. You could have called before you came. Gelmeden önce arayabilirdin. Ya da you could have started earlier. Daha erken başlayabilirdin. So, böylece the job would have been finished now. Şimdi iş bitmiş olurdu. Do you wish that you could have taken ballet? Baleye başlayabileceğini hiç ister misin? Hiç düşündün mü? Hiç keşke diyor musun? Or being in high school musical ya da lise müzikalinde yer alabileceğini. At least she could have included a skeptical viewpoint. En azından eleştirel bir bakış açısı dahil edebilirdi. From a scientific stance, bilimsel bir noktadan bunu dahil edebilirdi. Demek ki eleştirel bakmamış, olduğu gibi tamamen bilime aykırı bir metin ortaya çıkarmış ablamız. Tabii ki bu bakışlı abimizi koymazsak olmazdı. I could have done that. Bunu ben yapardım ya. Ben bunu yapabilirdim şeklinde. Belki başkasının yaptığı, belki kendi yapması gerekirken yapamadığı işte belli sebeplerle bir eyleme dair cümle kurmuş. Ama I could have done that'teki özgüvene dikkat. İşte biz ona eleştiri özgüveni diyoruz. Daha önce yapmış olman gerekirdi anlamında böyle gerekirdi, hani meliydin, malıydın anlamında eleştiri yöneltirken should have verb 3, ought to have verb 3 kullanıyoruz. Yapmamış olman gerekirdi. Yapmamalıydın anlamında yaparken de should not have verb 3, ought not to have verb 3 dizilimlerini kullanıyoruz. Eylemin gerçekleşmediği anlamını bize veriyorlar. Birinci tekil şahıs kullanımlarında pişmanlık da hani kendime dair ya bunu yapmam gerekirdi ya hani diyorsak o zaman pişmanlık da anlatabiliyorlar. New students should have completed. Yeni öğrencilerin tamamlamış olması gerekirdi. The admission process by now. Başvuru sürecini şimdiye dek tamamlamış olmaları gerekirdi.
They should never have done this deal. Bu anlaşmayı asla yapmamaları gerekirdi. With Yahoo or worse will occur next time. Yoksa ya da anlamında burada and daha kötüsü olacak bir dahaki sefere diyor. Man, adamım, we just lost two games. İki maç kaybettik sadece ama hangi iki maç? That we shouldn't have lost. Kaybetmememiz gereken iki maç kaybettik. But that's how it goes. Ama işte böyle çalışıyor diyor. Bir diğer cümlede you ought to have spent your money more carefully. Paranı daha dikkatli harcamalıydın. You should not have done that. Bunu yapmamalıydın. The company ought not to have invested in medical equipment. Şirket medikal malzemelere yatırım yapmamalıydı. The match should not have started, I think. Bence maç başlamış olmamalıydı. Yani başlamamış olmalıydı. Başlamaması gerekirdi. Some players had serious health issues. Bazı oyuncuların ciddi sağlık sorunları oldu. Due to, den ötürü demek. Devamında isim gelir. The blizzard. Tipi yüzünden bazı oyuncuların ciddi sağlık sorunları oldu demiş. Şimdi şunlara bakalım. Five things I should have done 5 years ago. 5 sene önce yapmış olmam gereken 5 şey. Burada procrastination var. Yani erteleme demek bu kelime. Buradaki espriyi ben anlamadım aslında. Yani so, what are you working on this weekend? Evet, pekala. Bu hafta sonu ne üzerinde çalışıyoruz? Veya çalışıyorsun, ne üzerindesin? Sonra SpongeBob böyle öfkeli bakarak diyor ki something I should have done a long time ago. Uzunca bir süre önce yapmam gereken bir iş. Burada I should have done, bakın yapmış olmam gereken şeklinde ertelemiş. Procrastination yapmış. Buradaki abimiz Charlie Brown'du galiba. I should have known better. Daha iyi bilmeliydim. Daha iyisini bilmeliydim gibi kendine bir eleştiri burada. Kendine bir eleştiri sunmuş arkadaş. Eğer biz şu ana dair bir eleştiri sunacaksak, yani şu anda yapıyor ya da yapmıyor olman gerekirdi anlamında bir eleştiride bulunacaksak, should be verbing, ought to be verbing ya da should not be verbing, ought not to be verbing yapılarını kullanıyoruz. Hemen bakalım. Academics and practitioners, akademisyenler ve pratisyenler should be studying, çalışıyor olmalılar. These questions intensely, yoğun şekilde bu soruları çalışıyor olmalılar. Demek ki bir çalışmama durumu söz konusu. She should be watching the game tape. Oyun kasetini izliyor olmalı and getting feedback ve dönüt sağlıyor olmalı from coaches and teammates. Koçlardan ve takım arkadaşlarından.
The government ought to be spending much more on investments than it does now. Hükümetin şimdi yaptığından çok daha fazla yatırımlara para harcaması gerekir. You should not be watching TV series all day. Bütün gün TV serisi izlemiyor olman gerekir. During your final week, hem de final haftası boyunca. I felt I ought not to be wasting time. Burada diyor ki zaman harcamamam gerektiğini hissettim. I hurried to graduate from high school to enroll at a university. Üniversiteye kayıt olmak için, enroll at yapmak için acele ettim. Liseden mezun olmak için acele ettim anlamında bir yapı. Evet, eleştirilerimiz bu şekilde. Hemen şuraya bir bakalım. Örnek bir sorumuz var. Bu sorunun iki versiyonunu hazırladım. Bakın ne kadar önemli yani. Geçmişe dair mi konuşuyorum yoksa şu ana dair mi konuşuyorum bakalım. Oh dear, my fruitcake is a little too sweet. Bir parça çok şekerli olmuş, tatlı olmuş. I diyor, kendine bir eleştiri sunacak galiba. Veya bakalım yapılarda ne varsa. The amount of sugar I add to the mixture next time. Bir dahaki sefere karışıma eklediğim şeker miktarını reduce, azaltmaktan bahsediyor. Bir dahaki sefere dediği için have been reducing olmaz. Azaltıyorum olmaz. Should have verb zaten tamam eleştiri var ama past yani geçmişe dair eklemiş olmalıydım, azaltmış olmalıydım, düzeltiyorum. Will have to reduce, azaltmak zorunda kalacağım. İşte bu olabilir. Have had to reduce yine bir süredir azaltmak zorunda kaldım. Geçmişten geleceğe, geçmişten günümüze bir süreç söz konusu. Must be reducing, azaltıyor olmalıyım şu anda diyor. Halbuki bizim ihtiyacımız olan şey next time'da gizli. Azaltmak zorunda kalacağım anlamında bir dizilim. Bakın bu sorunun şu formatına bakarsak da bazı şeylerin değiştiğini hemen görüyoruz. Bakın I add yerine I have added, eklemiş olduğum, yani karışıma eklemiş olduğum şeker miktarından bahsediyor ve herhangi bir zaman zarfı yok. Demek ki bu keki daha önceden yapmış ve bu eleştirinin geriye dönük olması lazım. Yorum yaparız. Burada da should have reduced kendi kendine bir eleştiri sunuyor. Azaltmış olmam gerekirdi. Eklemiş olduğum şekeri azaltmış olmam gerekirdi anlamında. Criticism yapıları böyle. Bir dahaki derste görüşmek üzere.